Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan?
Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?
Arkadaşlar hepinize iyi seyirler dilerim. Malumunuz Müslüme olayı Türkiye'nin takip ettiği konular arasında yer alıyordu. Şu anda bizler yine Yağal ailesinin çadırının olduğu yerdeyiz. Mersin'in Gülnar ilçesi Yanışlı mahallesindeki işte görmüş olduğunuz çadırın hemen yan tarafındayız. Ee, birkaç günden beri burası boştu malumunuz üzere. Çünkü Cuma günü on günlük arama sonrasında Müslüme'nin cansız bedenine ulaşılmıştı ve ardından da jandarma ekipleri Yağal ailesinin aile fertlerine ifadeye çağırmıştı. Jandarma komutanlığına, Gülnar İlçe Jandarma Komutanlığı'na çağırmıştı ve dört gün boyunca aile fertleri orada sorgulandı. İşte görüyorsunuz kardeşlerden bir tanesi dün gece, daha doğrusu bu sabaha karşı tahliye olmuştu. Görüyorsunuz günlük hayatına burada devam ediyor. Yine anne ve e, anneanne, babaanne de şu anda çadırın içerisinde. Yine kardeşler, diğer kardeşler de çadırın içerisinde. Tabii ki e, Müslüme ile ilgili şu anda birçok soru işareti var. Öldü mü, öldürüldü mü? Bir kere bu net değil. Diğer taraftan yedi kilometrelik yola nasıl gitti tek başına? İkincisi o dağın zirvesine beş yüz metre yükseklikteki kayalıkların üzerine tek başına nasıl tırmandı? Tabii bunlarla ilgili soruşturma devam ediyor ama diğer taraftan da dede tutuklandı. Dede ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Dede e, burada herkesi dinliyordu. İki e, insan konuşurken yanına gidiyordu, dinliyordu. Ama kendisi herhangi bir yorumda bulunmuyordu. İşte keçileri görüyorsunuz. Keçilerle yakından ilgilenen kişi oydu. Keçilerin otlatılması, otlayan keçilerin tekrar getirildikten sonra ağla e, kapatılması. Dede bunlarla ilgileniyordu ve arkadaki traktör, işte o traktörü de o kullanıyordu. Ve sonrasında şu anda aile fertleri e, dedenin e, dedeyle ilgili e, herhangi bir olumsuz yorumda bulunmuyorlar. Dedenin suçsuz olduğunu söylüyorlar. Ama e, diğer taraftan da tabii ki e, dede tutuklandı. Dedenin tutuklanmasıyla ilgili şu anda e, elde hangi deliller var? Açıkçası soruşturmanın gizliliği esas alındığı için çok da fazla e, bilgiye sahip değiliz. Ama diğer taraftan görüyorsunuz işte kardeşleri vefat etti. Hala mezarına ziyarete gitmediler ama günlük hayatlarına burada devam ediyorlar. E, diğer taraftan hani yapılan çalışmalar sırasında burada herkese e, çocuklarının bulunmasını isteyen insanlar, yani Yağal ailesi, şu anda onlar da bizim burada bulunmamızdan hoşnut değiller, rahatsızlar. Buradan gitmemizi istiyorlar. Artık e, burada keçilerin bizden rahatsız olduğunu bile söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla e, Müslüme ile ilgili hala gizem ortadan kalkmış değil. Konuyla ilgili soruşturma var. Müslüme'nin alt tarafı çıplak mıydı, değil miydi? İşte bununla ilgili de aslında çok da fazla söylentiler var. E, tabii ki burada e, cinsel istismar Cümlesini kullanmak çok kötü, biliyorum. Bunu kullanmak istemem. Ama diğer taraftan biliyorsunuz ee, bu bir, bir çocuk yani tuvalet ihtiyacını gidermek için çıkartmış olabilir. Tekrar giymeyebilir. Veya birisi e, kaçırmıştır, tekrar oraya bırakmıştır. Veya dedesi farklı bir e, suç işleyerek bu olaya dahil olmuştur. E, bu konuda e, sanık olmuştur. Zanlıdan çok e, sanık olmuş olabilir. Her şey olabilir ama işte bunlarla ilgili şu anda e, soruşturmanın gizli olması, daha doğrusu delillerin kapatılmaması, soruşturmanın farklı yöne çekilmemesi için gizlilik kararı var ve yayın yasağı var. Diğer taraftan şunu da söyleyeyim unutmadan. Biz günlerce hemen çadırın doğu tarafında Müslüme'yi aradık. Günlerce burada sekiz gün boyunca ağırlıklı olarak bu kısım arandı. Hemen çadırdan çıkınca benim arkamda kalan yer uçurum. O uçurumda aramalar yapıldı. Dronlar uçuruldu. Ama e, Müslüme nerede bulundu? Müslüme batı tarafta bulundu. Yani birileri sanki insanları bu tarafa yönlendirdi. Ama e, biliyordu ki o tarafta böyle bir e, suç işlendi. O yüzden o tarafa ekiplerin gitmesine engel olmaya çalıştı ki bunda da baktığımızda kısmen de başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü yoğun olarak arama bu tarafta yapıldı ama Müslüme bu tarafta batıda yedi kilometre uzaklıkta bulundu. Tabii ki kuş bakışı bakıldığında o mesafe iki kilometreye, iki buçuk kilometreye kadar düşse de işte bu tarafta yürüyerek gittiğinizde yaklaşık yedi kilometre ötede bulundu. Arkadaşlar şu anda birilerini suçlu ilan etmek, birilerini suçsuz ilan etmek sosyal medyada çok kolay ama bu tabii ki yargı için çok zor çünkü her şey en ince ayrıntısına kadar inceleniyor. Daha doğrusu otopsi sonuçlarının çıkması bekleniyor. Şu anda hala Müslüme'nin neden öldüğüne dair kesin bir otopsi sonucu yok. Sadece ön otopsi var. Neden ölebileceği noktasında sadece orada tahminler diyebiliriz aslında. Hala kesin ölüm sonucu yok. Bundan dolayı gereksiz ve asılsız ya da işte birilerine hedef gösterici yorumları ben çok da doğru bulmuyorum. Sizler tabii ki yorum yapabilirsiniz neden ölebileceği noktasında ama hani kişilere hedef göstermek çok da doğru değil. Çünkü bu da emniyet güçlerinin işini daha da zorlaştırıyor. Bunu bilmenizi isterim ve hepinize tekrar iyi seyirler diliyorum.
Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan? Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?